Biz çalalım, onlar oynasın. Orada. A'da düşman var.
Ben var.
A'da düşman var.
Spike A'da düştü.
Elimdeki silahı unuttum ama.
Bir düşman kaldı.
Sikerim belaya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkada Phantom vardı.
Süper. Hem öldürdük hem ağızlarının payını verdik.
Alıyorum bak.
Ne?
Çanta yolda.
Alacağım sana.
Şoke olacaklar.
Av başladı.
A'da düşman var. Bariyer.
B'ye giriyor. Ben dönüyorum.
Silah burada. Silah burada. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bu yarının son turu.
Cimrilik yapmayın. Harcayın. Hadi hadi hadi.
Sen benimsin Reyna.
Bariyer kuruldu.
Birden fazla düşman A'da. Git başımdan. Birden fazla düşman A'da. A'da düşman var. Yes be.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal. Dolduruyorum.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ. Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Bir derin nefes alın.
Dolduruyorum.
Kalpleriniz kulağımda çınlar.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Zafer hayattır.
A'da düşman var.
Dolduruyorum.
Dikkat! Ben kaçar. Dolduruyorum. Birini çarptım. Dolduruyorum.
Eğil.
Hadi hadi hadi. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ı aldım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Oy.
Gözlerim kapalı da yaparmışım.
Ne diyor oğlum?
Son sayı.
İşte bu yüzden bir takımız.
Ca.
Dolduruyorum.
Çanta yolda. Onlara pabuç bırakmayın.
Çanta yolda.
Öldü. Spike A'da düştü.
117 Jett.
İşi bitti. Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Enseledim. Bizde bu iş.
Var mı bana alan?
Çekilin yolumdan.
Av başladı.
B'de düşman var.
A'da düşman var.
Harika.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba!
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Ben kaçar. Aferin sana.
Spike B'de düştü.
Biri düştü. Spike bende. Çekilin yoldan. Ben kaçar.
B'de düşman görüldü.
Kör ahmaklar. Ah, bu zevk. Bir düşman kaldı.
Bu üç. Spike düştü. Hah, buldum seni.
Saldıranlar kazandı.
Bitmesi iyi oldu. Onlar adına.